Bir videoma daha hoş geldiniz diyorum. Ayrıca çektiğim işte arkadaşlar, burası Kocaeli Büyükşehir Doğu Kışla Gençlik Parkı haline getirildi. Çok güzel etkinlikler, eğlenceler düzenleniyor burada. Daha önce tabii ki burası askeriye ait Doğu Kışla'ydı canlarım. Daha sonra bu hale geldi. İnsanların dinlendiği, çay, kahve içtiği kafeler, işte yemek yiyebileceği yerler var. Evet, pazarımıza da geldik. Şöyle kapalı yerde, üstü otopark. Pazarımıza da geldik inşallah. Burası bayağı büyük, güzel bir pazar. Şurada dönerciler var. Aman yağmur yağmur şemsiyeyi inşallah kapalı yere girince kapatacağım. Arkadaşlar şöyle bir pazarı gezelim beraber. Aman aman aman. Hadi amcam ilerle amca. Aman 6 lira pırasa. Şöyle şemsiyemi kapatayım inşallah. 10 lira. 10 lira balık diyor. Ne balığı bilemedim. Tane 10 lira karpuz. Yengem dün pazardan 5 liraya almış tanesini. Evet arkadaşlar, şöyle pazarlarımıza bakalım. Biber 5 lira, patlıcan 5 lira, 4 lira. Şöyle bir bakıyorum. Oh, mis mis kokular geliyor. Öncelikle bir ıspanak almak istiyorum. Ispanak ne kadar amca? Ispanak ne kadar? 6 lira. Evet, çarşıda 8 liraydı, 7 liraydı. 6 liraya kadar indi. Şöyle şu tarafa geçeyim arkadaşlar. Ben böyle huyumdur, şöyle bir gezerim. Ama burada fazla gezemeyeceğim çünkü annemin insülinini yaptım. Biraz iyi gibiydi ama yemeklerini hazırladım ocakta. Burada 7 lira. Hazırladım. Burada 8 lira ıspanak. Atıştırır diyorum inşallah. Bir aksilik olmadan eve giderim. Hep aklım onda, inanın.
Şöyle bol vaktin olacak. Sakin sakin gezeceksin pazarı. Çok çok güzel olur. Sesim geliyor mu bilmem. Akşam kapalı yer biraz da. Hava kapalı olduğu için karanlık oldu. Işıklar yandı burada. Evet. Burada direklerde numaralar var. Herkes yerini biliyor pazarda.
Fasulye 5 lira.
Fasulye 5 lira. Kapya biber 4 lira. Şöyle anneme bluz bakacağım. Pijama bakacağım inşallah. Şöyle yavaş yavaş gezeyim. Burada tırcılar var. Bazı tezgahlarda da kredi kartı geçerlidir diyor. Pazara bile geldi kredi kartı. Evet, oralarda anneme göre bir şey yok. Bakalım buralarda bulabileceğim mi arkadaşlar. Bu tarafta da var ama sanırım paçaları lastikli olanlardan, uzun olanlardan yok arkadaşlar. Ah benim canım annem. Bu kadar zor mu ben bilmem ki. Bakıyorum bakıyorum. İç çamaşırı satılan yeri göremiyorum. Pazarlar biraz burada da gençlere göre var herhalde ama bu galiba şurada var. Ama paçaları lastikli değil. Öyle de kullanamıyor. Pardon, paçaları lastikli pijamalardan büyük beden baktım ama. Heh. Paçaları lastikli olanlar.
Sayın Nazmiye Çavuş, Sayın Nazmiye Çavuş, lütfen güvenlik noktasına gelmeniz önemli rica olunur.
Evet, burada da azıcık çekim yapayım arkadaşlar. Burada farklı kumaşlar falan var.
Çok da güzel kumaşlar oluyor. Uygun oluyor. Eskiden örgü yünleri oluyordu. Olurdu ki depremden sonra uygun uygun örgüler yapardık. Sonra onlar kalktı. Kumaşlar satılmaya başladı böyle. Arkadaşlar kumaşlar satılmaya başladıktan sonra bütün penyeciler kapandı. Çok güzel penyecilerde ölçü verip anneme güzel etekler falan diktiriyordu. Ama şimdi işte penyecilerde tamir falan yapıyorlar işte. Kumaş götürüyorsanız ona göre dikim yapıyorlar. Evet, burada bluzlar var. Bir bluzlara bakayım ben. Şöyle. Şunun malından var mı arkadaşım bluzlar?
Yok, bizde viskon var abi sadece.
Ya hiçbir yerde de göremiyorum ya. Eskiden almıştım bunları. Öyle şeylerde vücudu ısıtmıyor ki. Viskon var diyor.
Sayın Osman Ulaş,
Bu tarafta da kumaşlar var. Çok güzel triko hırkalar falan var burada arkadaşlar. Bu tarafta da nevresim takımları. Buradaki pijamalar da gençlere göre. Burada da paspas falan. Takılı kıyafet. Pardon, çok özür dilerim. Evet. Bu tarafta pek bağıran yok. Arkadaşlar. Burada da stres. Heh, burada da var bluzlar. Pardon. Pardon ben şu bluzun malından var mı acaba?
Yok, onu 4 arada bir arkadaşımız satıyor.
Nerede?
Şuradan geçin.
He.
Dördüncü ara olması lazım. 21 ya da 19. Özkan satıyor bizim.
21 veya 19. Tamam.
Halıcının sokağı. Halıcı sokağına git.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Halıcının sokağına. 21 veya kaç dediniz?
Halı dünyası var köşede.
He.
O araya hemen.
Tamam, teşekkürler. Evet. Demek her yerde satılmıyor artık ya. Eyvah. Arkadaşlar telefonun şarjı bitmek üzere. Pazar videomuz da bu kadar olsun. Tabii ki ben pazarı bitirmedim. İşim var. İnşallah eve gidince devam edelim diyorum. Hayırlı pazarınız olsun diyorum. Artık bitene kadar şöyle bir dursun. Evet. Halıcının sokağına gir dediler. Ben de giriyorum. Şimdilik sizi çok çok öpüyorum arkadaşlar.
Evet canlar. Annemin pazardan aldığım cicileri. Pazar videom yarım kaldı. Bir miktar daha çekebilirdim belki. Şarjım bitti. Anneme 5 tane bluz aldım. Bluzlar bu mallardan hiçbir yerde yok arkadaşlar. Hep böyle viskon, işte kaygan kumaşlardan falan var arkadaşlar. Hep böyle işte annemin giyemeyeceği şekilde şeyler var. Bluzlar var. İşte bir yerde tarif ettiler bana. Hemen 21 numaradaki duvarda numaralar var. Halıcının oradan dön. Orada bir arkadaş satıyor dediler. Gerçekten de X large olarak aldım. Tam kendi götürdüğüm bluzunu şey yaptım. Ölçtüm. Rabbim sağlıklı günlerde giydirmeyi nasip eder. İnşallah giymeyi nasip eder. Biliyorsunuz çok terlediği için. Yok değil ama işte öyle. Gene televizyon sesi açık ama şurada kısa bir video çekeceğim. Pijamasından bir tane aldım. Daha önceki aldıklarım dar geliyor dedim beli. En bolu buydu. Bluzlarını işte 30 liradan 150 lira 5 tane bluz aldım. 27,5 lirada pijaması. İnşallah bu olursa devamını alırım diyorum. Ve babacığımın deve tabanı çiçeğinde burada videomu kapatayım. Şurada da bir var, öğrencilerim almıştı ama bakım görmesi gerekiyor arkadaşlar. İçindeki çiçekler canlı değil. Canlı olanları maalesef yaşatamadım diyorum. Ben şimdi bir çay doldurayım kendime. Sizinle tekrar videoyu kapatalım inşallah diyorum arkadaşlar. Evet canlar, annemin çiçeklerini gördünüz. İnşallah güle güle kullanır diyorum. Bluzü de olursa olur, muhakkak bluzü olur da pijaması olursa ondan gene 3-4 tane daha alırım inşallah. Pazardan şarjım bitti. Şöyle bir alıç meyvesi diye bir küçük küçük böyle şey meyve. Tadı da böyle mayhoş güzel bir şey. Şeker hastalarına ve kalp damar tıkanıklarına iyi geliyormuş. Evet arkadaşlar. Mevacık aradı. Öyle kaydettim. Bizim ortanca gelin. Çok iyidir. Hepsi iyilerdir. Büyük gelin Mine, ortanca gelin Meva, küçük gelin Zehra.
Evet, gelinimiz aradı. Karşı mahallede oturduklarını söylemiştim. Ben görüştüm videodan önce. Ben öyle bir şey duymadım. Can'a sorayım dedi. Küçük oğlu için. Ona sormuş. Dönüş yaptı bana. Öyle bir şey Can duymamış dedi. Çocuk duyardı mahallede falan. İnşallah öyle bir şey yoktur arkadaşlar ama yani bir şey var ki yani polisler gelmiş, orada bir arama yapıyorlar. Bir telaşe var. Durup dururken insanlar orta yerde telaşe çıkarmazlardı. İnşallah bulunmuştur. Öyle bir şey yoktur ki. Kapı kapanmıştır yani. Dallanıp budaklanmamıştır. Her neredeyse inşallah gönülden öyle olmuştur diyorum. Evet, çayımı koydum. Oturdum sizin karşınıza. Pazarda, çarşıdaki köylü pazarında 8 liraydı ıspanak. Tek bir üründen bahsediyorum. Pazarda 6 liraya vardı, 7 liraya vardı, 8 liraya vardı, 10 liraya bile vardı çıkışta gördüm. Ama ben 5 liradan işte yarım kilodan biraz fazla aldım. Ispanak yemeği seviyor annem. Ama çok fazla oldu mu, biraz durdu mu midesi kaldırmıyor yani. Ispanak fazla beklemezler zaten öyle. Azıcık da pırasa aldım. İşte biraz alışveriş yaptım. Kahvaltılık peynirdi. Tulum peyniriydi. İşte normal beyaz peynir, az tuzsuz. Öyle birkaç bir şey aldım. Annemin pijamasıydı, bluzları aldım. Çıktım. Yürüyerek gelecektim. Ama elim kolum doldu. Orada İzgaz'ın bayisi şeyi var. Merkezi var. Hemen o pazarın yan tarafında. Orada telefonun şarjı bitti. Telefon edemiyorum. Gelsem bayağı gene bir mesafe var. Yağmur yağıyor. Dedim taksiye bineyim. Yolda taksi çeviremedim. Durmadı. Müşteri vardı içinde. Orada taksi tabelası vardı karşıki duvarda. Eski Reel'in bahçe duvarında. Bir bayandan rica ettim. Telefon ettik ama o da cevap vermedi. Taksi durağında taksiler yok ki. Devamlı işte yol üstünde bulursan, çevirirsen ya Rabbi şükür yani. Taksi duraklarına geliyorlar, gidiyorlar. Kimse olmuyor bir de. Benim beklediğim çarşı içindeki taksi duraklarına öyle. <laughs> Sağ olsun, teşekkür ediyorum o kadına ama nereden bilecek beni burada görecek. Telefonu ben açtım telefonunu, cevap veren yok dedim. Kimse yok herhalde dedim. Aa, bir tane taksi var dedim, yola atladım. Ondan sonra koştur koştur yağmurun altında taksici baktım arka lambasını yaktı hani duracağım diye. Mecburen böyle bir döndüm baktım, kadını da göremedim, çok ayıp oldu ya. Üzüldüm ama anlamıştır ya telaşemden. Dedim annem var hasta evde dedim. Telefon edebilir miyiz dedim, şuradan taksi çağıracağım dedim. Tabii ki dedi. Allah razı olsun, ne güzel insanlar var. Üzüldüm ama. <laughs> Kadına işini ama o taksiye koştum ya, anlamıştır sıkıntımı.
Evet, bu meşhur Ajda bardağı. <laughs> Öğretmen arkadaşımda görmüştüm. Başka bir öğretmen arkadaşım da işte Gülayların evinde görmüştüm. Gülay arkadaşımın. Daha sonra görev yaptığım yerde Nihal Hoca hep bu bardakta içiyordu. Ben de sonra aldım kendime eve. Bunu da içiyorum. Severek. Ajda bardağıymış bu. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, pazarımı yaptım. Videolarımı ayarlamaya çalışıyorum. Yalnız bazı yerlerde çekmemiş. Bazı yerlerde de çekim işte beni kırpın falan dediler. Onu kırparken tam kırpıldı. Bazı kesiklikler alakasız olabilir. Kusuruma bakmayın. Bir önceki videomda. Şimdiden sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Birazcık böyle karışık karışık oldu ama beni idare edin diyorum. İnşallah profesyonel olacağım zamanla sizin sayenizde. Bir videonun da sonuna bu şekilde gelelim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere diyerek sizden vedalaşalım. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Canlarım, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın diyorum ve sizi çok çok öpüyorum.